Falan.
E,
Kullanıyor.
Ne yavrum la amına kodum.
Hayır, hiç böyle konuşmanın ortasında yavrum dediğinde tokat falan yemedin mi birinin?
Oğlum ben real hayatta bizim aile dışında kimseyle konuşmuyorum ki ciddi ciddi.
<laughs>
Şerefsiz çık hiç çıkmıyorum dışarı.
Ben özür dilerim soruyu sorduğum için.
Sen, hayır askere gidiyorsun ya. Hani böyle birini ikna etmeye çalışırken bak yavrum falan deme.
Komutana falan yavrum falan dersin.
Sik- adamı sikerler bak. <laughs>
Omuzda bir şeyler olursa böyle bir işaretler, semboller kesin de onlara bak. Hiçbir şey olmaz.
Çok dövecek. Çok dövecekler beni ya. Üf.
Dövmezler oğlum bak. Askerde şimdi askerlik mev- sen ne zaman gidiyorsun askere?
Eylül, Ekim, Kasım.
Kasım'da gidiyorsun. altı ay gidiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Askerde yapacağın şey çok...
Yarrağı yedim.
Ya hayır abi korkutmayın. Şimdi düşeceğin yerle çok alakası var. Bu bir. Tamam mı? Yani atıyorum. Aa İstanbul çıktı, Tuzla çıktı, oley diyen adamın götü sikiliyor mesela orada. Çünkü deli gibi devrecilik var, deli gibi bilmem ne var muhabbet. A- ana anlatmıyorum şu an oğlum. Adama fikir veriyorum.
Ankara'da biz Tuğkan abi ziyaret ettiğimizde harbi çok eğlenmiştik.
Bu şerefsizler.
<laughs>
Bak ne kadar... Anlatacağım seni bir daha ifşalayacağım. Bu şerefsizler. Bak. Birlikte aylarımız geçmiş, yıllarımız geçmiş. Ben askere gidiyorum ve neresi çıktı? Etimesgut çıktı. Ankara. Yani bu adamların yuvası.
Götünün dibi.
Götünün dibi ya. Bir de bizim Hüsamov var, Hüseyin. O da Eskişehirli. Ben askerdeyken dediler ki, Hüseyin organize etti. Ee, abi ben atlayayım geleyim. Günübirlik mi hatırlamıyorum. Bir gün kalmalı mı hatırlamıyorum ama.
Ben de hatırlamıyorum.
Ankara'ya geleceğim. Mert'i, Kadircan'ı alacağız. Seni ziyarete geleceğiz ya da sürpriz neyse işte. Arkadaşlar haftada bir gün mü iki haftada bir gün mü ne ziyaret var zaten. Askerlikte çok önemli o bak. Cidden öyle. İhtiyacın oluyor. Bir, birini görmek istiyorsun tamam mı?
Evet.
Benim de sağ olsun o zaman bir yani kız arkadaşım değildi ama bir arkadaşım vardı. <laughs> Her hafta sonu geliyordu. Ee, ya ayrı çok şey oldu böyle her hafta sonu.
Ha.
Hayır hayır.
O detayı vermesem belki hiç aklınıza gelmeyecekti abi.
Hayır hayır her hafta sonu geliyor dediğim hani bana işte çikolata getiriyordu, krem getiriyordu. Yani <laughs> motivasyon için oradaydı yani.
Motivasyon yani destek oluyordu.
Ee, Allah razı olsun yani hiç sesimi çıkarmam. Birkaç tane de arkadaşım geliyor gidiyor. Ailem de işte Niğde'ye geçtikten sonra gelecekler. Ankara çünkü daha yeni Acemi Birliği. Abicim ben böyle ziyaret, hatta benim ilk, ilk ziyaretçim kimdi biliyor musunuz? Ne, ne oluyor lan? İlk...
Abi Allah razı olsun demeseydin keşke.
Hayır Allah razı olsun. Hayır oğlum ya yanlış anlıyorsunuz. Lan kız iyilik yapıyor arkadaşım ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam abi bir şey demedim.
Ya izliyordur izliyordur yanlış anlar yani.
Yok.
Neyse. Konuşamadım bak odaklanamadım sizin yüzünüzden.
Günaydın.
Günaydın. Sen bugün yayın açmayacak mıydın lan? U- uyudu galiba tekrar.
Uyudu.
Günaydın diyecek kadar uyanmış.
Geliyor. Horlama sesi geliyor.
Gece açacağım ya. Ne yapayım abi?
Neyse. Ee, beni ziyaretçim var diye çağırdılar. Benim koğuştaki arkadaşımın teyzesi. Demişler ki hani Tuğkan da çıksın nefes alsın biraz. Ee, ilk haftada onlar tabii karısı gelmiş, çocukları gelmiş, ailecek gelmişler. Bir gittim ziyaretçim var diye e, koğuş arkadaşım. Teyzesi çağırttırmış beni. Oturduk birlikte makara kukara falan. Diğer haftada bizimkiler gelecek. Ana bir baktım bir tek Hüseyin var kız gibi. Hatta askerler şey dedi bana abi yenge gelmiş falan. Hüseyin de saçları uzatmış açmış böyle. E yanında Mert yok, Kadircan yok. E nerede bunlar? Ankaralı herifler yani adamlar. beş kilometre de ötede, on kilometre. Hüseyin baktım böyle bir buruk, bir kırgın. Ne oldu Hüseyin dedim. Döndü baktı abi dedi. Sattılar seni dedi. Nasıl sattılar dedi.
Satmadık. Bak satmadık.
Bir dakika sus lan ben anlatacağım.
Uyudular.
Sus lan.
Utan be.
Sus.
Ne oldu dedim anlat. Abi dedi ben normalde Eskişehir'den direkt Etimesgut'a gelecektim dedi. Mert'le Kadircan'ı aradım ve dediler ki bana abi önce Kızılkayalar mıydı? Neresi lan? Kızılay mıydı?
Kızılay.
Ha önce <laughs> Kızıl Kızılkayalar mı? Kızılay'a gel. Oradan birlikte geçeriz Tuğkan abime demişler.
Sen açılma.
Çocuk da Eskişehir'den sabahın köründe kalkıp önce Kızılay'a gidiyor. Sonra Mert'le Kadircan'ı arıyor. Ama açan yok. Telefona cevap veren yok.
Tamam, anlatayım. Anlatayım burayı.
Dur bekle ben benim yaşadığım tarafı anlatıyorum.
Daha bitirmedim.
Bekle ya Allah Allah. Ondan sonra dedi ki bana Hüseyin. Aradım abi biri açmış galiba yalan olmasın çok oldu iki bin on bir. Ee, burayı Rana anlasın unuttum çünkü yalan yanlış bir şey söylemeyeyim.
Telefon açmadık.
Ha telefonları bile açmamışlar doğru.
Yok. Orayı açmama değil ama işte olay.
Ha, o detayı istiyordum. Şşş.
Onu söylüyorum.
Şşş.
Şimdi biz o gün sabah erkenden gideceğiz diye biz sabahladık Kadircan'la. Ondan sonra sabahladıktan sonra çizgi film izlerken baktım Kadircan yatmış.
Çizgi film izler.
Dedim ben de dinleneyim amına koyayım. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra ben de uyumuşum. Uyumuşuz yani. Bu kadardı.
Yani bu çocuk Hüseyin denilen kardeşimiz.
<laughs> Yani bu kadardı.
Yani çok da açıklanacak bir şey değilmiş aslında.
Evet abi Kızılay'da bekliyor bekliyor bekliyor. Bakıyor ses yok. Mert'ten de Kadircan'da atlıyor yanıma geliyor. Sağ olsun. Ee, öğlen dörde kadar kız arkadaşım gibi o lüle lüle uzun uzun saçlarıyla yanımda oturdu. Bana kurabiye getirmiş, bir şeyler getirmiş falan. Öyle döndüm işte. Akşam da aramışlar. Demişler ki biz uyuyorduk. Yani Mert'in Kadircan'ın gerçek yüzünü görün.
Her zaman bir eksikliğimiz kaldı. Her zaman bir eksikliğimiz kaldı bu arada bu.
Evet, evet hep de öyle söylerler ama hep içlerinde kaldı. Bir de o zamanlar küçüktünüz siz. Daha küçüktünüz.
Bir de küçüktük abi, ben o zaman on bir yaşında mı? O- Yok.
Ya ebesini amına koyayım.
on üç, on üç mü?
<laughs> yedi yaşındaydın kardeşim.
Bir şey diyeceğim ben. Ay bir şey diyeceğim.
Kız on dört.
Ben o zaman on dört yaşında mıydım? on beş yaşında mıydım? Öyle bir şeydim bu arada yani. Öyle on dört falandır en fazla ben.
Oğlum iki bin, iki bin kaçta gittim ben askere?
Uyur ya. on beş.
iki bin on ikide askerdeydim.
sekiz sene.
on dört yaşındaymış.
Sekiz çıkar.
on dört yaşındaymış.
Düş.
Abi
Bebeymiş gerçi daha ya. Ha.
eğer o zamanlar tanıyor olsaydık Allah belamı versin ben de Mertlerle aynı duruma düşerdim. Sabah uyuyakalırdım büyük ihtimal.
<laughs>
<laughs>
İşte ben o zaman on dört yaşındaymışım. on dört yaşında da uyuyakalırsın abi ya. on sekiz yaş, on yedi
Al
Vallahi bir şey söyleyeyim
yaş olsa
işte.
mi?
neyse de.
Hiçbir zamanda hiçbir zamanda alınmadım bu arada.
Bir baksana uğruna.
Darılmam. Ben öyle şeylere kırılmam bu arada ama bir
Ama ben harbi benim içimde bir kaldı. Keşke uğra yani o uyandıktan sonra pişmanlık olur ya abi.
en kızdığım şey ha.
<chuckles> Ananı sikeyim dedik.
En kızdığım şey Hüseyin'in Hüseyin'in yönlendirilmesiydi. Yoksa bana gelip gelmemeleri önemli değildi.
Evet, Hüseyin'e kötü oldu.
Çocuğu Kızılay'a götürüp de orada bekletmeleri çok üzdü beni. Olsun. Sağlık olsun. Hak.
Ama bizim de hep içimizde bir yara kaldı bu arada yani. Öyle.
Gideyim kardeşim bir daha askere. Gönüllü gideyim bir ziyarete gel.
Olur valla.
Abi gitme. Şu an şöyle bir olay varmış. Ben mesela Acemi Birliği'ne gideceğim. Acemi Birliği'nden eve gelmeden ev izni bile yok. Direkt Usta Birliği'ne geçiyorsun. E, hafta sonu çarşı izinlerin yokmuş.
Allah Allah.
Ziyaretçi gelemiyor. Hiçbir şey yok.
Bu koronadandır.
Sadece evet koronadan dolayı işte izne çıkmak istersen izne gelip gidebiliyorsun ama hiçbir şey yok.
<clears throat>
Melih, poşeti şişiriyorsun, içine sıcak su koyuyorsun, tamam mı?
Efendim.
O öyle değil bir kere.
Nasıldı abi o? Soğuk su mu koyuyorduk?
Hayır.
Kanka bak.
Sıcak sıcak.
On- on sekiz.
Bak kardeşim poşetin içine sıcak suyu dolduruyorsun.
Bak on sekiz bin.
Ya yap. Ben bitmiş halini, hırpalanmış halini gördüm ama tahminlerime, tahminlerime göre sıcak poşeti böyle ağzına kadar doldurmuyorlar. Yani ortadan ip gerdirip bağladığında o sıkışma yapıp böyle göt gibi gözükmesi gerekiyor. Anlatabildim mi nasıl olduğunu? Yani büzüşük olacak. Onu ortadan iple bağlıyorlar. Çıktı mı sana iki tane lob? O lobun arasına da ortadan geçen ipin arasına sünger yerleştiriyorlar. Tamam mı? O süngerin içine de lateks eldivenin tersten içine yol yapıyorlar. <laughs> Tövbe yarabbim. Aynen böyle bir şey.
Oo.
Aynen bunu da kendi aralarında çeviriyorlar gibi bir şey işte, hatırladığım ya.
Oha!
Gün geçtikçe unutuyorum.
Mühendislik eseri.
Helal olsun oğlum.
Bak iki tane sünger, lateks eldiven, ip. Bana maliyeti beş lira olsa ben bunu yirmi beşten satsam askeriyede.
Adamlar zorluklarda üretim yapmışlar resmen.
Şey vardı ya, Pardon filmindeki gardiyan vardı ya.
Çok kötü ya.
Ha.
Ya bu bir şey değil oğlum. Ben size anlattım zamanında o ankesörlü telefonda neler yaşadığımı. Tam duşa girmeden önce. Abi senden önce ben gireyim mi?
Abi ben biraz.
Buraları buraları dedim. Ne, ne biriktirdin içinde amına koyayım. Çenesi pis herif ya. Of.
Acaba ne yapıyordur şu an mesela o adam?
Ne, ne, ne bileyim lan. Ay, aklımda çocuk öyle kaldı yani.
Normal bir adamdır bence o. Değil mi şimdi holding sahibi olmuş, izliyor viski içerek.
Normal bir adam mıdır bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Aa falan.
Bak benden bahsediyor ya. Gençtik o zamanlar. <laughs>
<laughs>
Yemek yiyordum ya. <laughs> Afiyet olsun. O da bayağı yedi o gün. Protein aldı bayağı. Armut. <laughs>
Ya.
Eee, e
Ama böyle bir patlama yok bak diyorum ya. Hani inanamadık yani. Hani Yani da, dana damızlığı mısın öküz? Böyle bir garip bir şeydi ya. Ve benim o, o telefonu kullanmam gerekiyordu.
Yılların içinde tutmuştu.
O çok kötüydü.
İyi.
Şu an herhalde telefon bu tuşlu telefon falan serbestmiş bir
Serbest.
Hı hı.
miktar.
Serbest.
Serbest.
Onları kullanabiliyorsun.
Turkcell ama şey askeri hattı kullanman lazım.
Hmm.
Ya fark etmiyor bana ya. Hani çalsın da ne olacak?
D C sesi kısar mısın? Abi D C çok mu geliyor harbiden ya?
Askerlik zor zor.
Benim sesim mi fazla acaba ya?
Dur bakayım. Şöyle bir tık kıstım sizi. Belki iş yap.